Bismillahirrahmanirrahim. Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PXD mi bilmiyorum, bu oyunun adını unuttum depremden. Sonra hiç girmediğimi hatırlamıyorum. Girdim mi girmedim mi hiçbir şekilde hatırlamıyorum. Neyse, bugün sizlerle birlikte PX'te evimi yeniliyorum diye bir başlık attım şeye. Bu arada arkadaşlar bugün okula gittim. Birazcık dersler, bir ders, iki ders boştum. Ondan sonra hiçbir ders boş değildim. Bir hafta sonra aga be. Bir hafta sonra arkadaşlar karnemizi alacağız. Mutlu muyum? Hayır, mutlu değilim. Aslında bir kısmında mutluyum. Çünkü eğer 5 Haziran'da doğum günüm benim. Doğum günüm. 13'e gireceğim. Haziran'da 5 Haziran'da doğum günüm, 16 Haziran'da da karnelerimizi arıyoruz. Ve arkadaşlar bir bok gelmemiş bu oyuna tekrardan. Ve arkadaşlar köye gideceğim. O esnada mutluyum. Okey. Zaten bayrama 28 gün 27 gün kaldı. 27 Haziran Kurban Bayramı. O esnada da mutluyum. Ama ben arkadaşlar bu sefer bayram günü gitmeyi düşünüyorum köye. Çünkü Ramazan bayramında, yani bayram oldu ya, Nisan, 21 Nisan'da. Ben birazcık erken gittim. Çünkü kuzenimi kırmamak için onunla birlikte şeker topladım. Bu arada arkadaşlar kuzenimi kırmadım. Ben toplamadım bu arada arkadaşlar. O dedi gel toplayalım. Ben tamam. Kırmadım yani. Bu sefer de bayram günü gideceğim. Neyse arkadaşlar videomuza devam edelim. Bir hafta sonra zaten karnemizi alacağız. Çünkü arkadaşıma falan göremeyeceğim. Neyse arkadaşlar hiç gitmemeye şeyler gidiyoruz. Bu ne? Video orada takılı kaldı. Ha, geç buraya. Heh. Toka bak arkadaşlar çekmeyeceğim. Kuzenim gelene kadar çekmeyeceğim. Yani çünkü demiyorum onu yapayım şunu yapayım diye. Bakayım arkadaşlar yavrulacaklarıma. Vanilya değiştirmeyeceğim. Bunun doğum gününe kaçta? Bir dakika şunu bakayım. Vanilya doğum günüsü 27 Ağustos. 3 ay falan almış bunun.
Aralık mı o? Aralık 14. Pasa. O zaman arkadaşlar kedim gitmişti ya. Aşağı düşmüştü. Of. Neyse arkadaşlar. Bu arada PX'te tövbe. Ben ne dedim? Aa! Çıksana ya abi. Ya. Yeni şey gelmiş arkadaşlar. Bakın. Buna bastığımızda böyle oluyor. Oh, çok güzel. Neyse arkadaşlar biz kıyafetlerimizi değiştirelim. Yine bu ne zamandır bilmiyorum işte. Bu arada arkadaşlar PX'te çok izlenme alıyor. En son bunu almışım evet. 6 tamam. Elbiselere bakalım. En son Cadılar Bayramı'nda yılbaşı özel. Güzel. Ben çok güzel kombiler yapıyorum bu arada gerçek hayatta da ve oyunda. Çok güzel. Hatta yılbaşından kalan şeyler. Keşke arkadaşlar tekrardan 2024'e hemen gelsek. Çünkü yılbaşı güncellemesi harbiden çok iyiydi ve çok enteresan bir şekilde. Sıra ayakkabı yok mu? Sıra alacağım. Sıra ayakkabı alacağım. Çok güzeldi arkadaşlar. Kaç TL ki? Stil alalım. Bu arada arkadaşlar eskisi kadar saat 6'da falan video çekmiyorum. En son YouTube'a başladığımda Temmuz'da, ayın Temmuz'unda ben saat kaçta? O zaman saat 9'da ve kardeşim yanındaydı. Okeyken denk gel izliyordu. Ve yani kalkamayacağımı düşünüyorum ama 90 tatilde artık kalkacağım. Yani söz veriyorum. Mesela arkadaşlar Kılıçdaroğlu yani ben bunu yani zaten seçimlerden hangisi kaybetti bilmiyorum. Söylemek de istemiyorum. Neyse bir saçımızın rengini değiştirelim. Bu rengi ben hatırlıyorum bir ara yapmıştım. Kedim de yanımdaydı. Ve yeni efekt, yeni etiketler falan. Mesela bunu kiralasak satın al. 120. Oha oha oha, bu ne? Ben dedim elmas şeyle buluyoruz. Oha ama kuzenim geldiğinde alırım. Bak bak. Neyse. Şimdi ilk önce polis çağır. Neyse sonra gidelim. İlk önce benim şeye gitmem lazım. Kuaföre. Bu arada arkadaşlar gerçek çok özür dilerim. Gerçek hayatta hiç doğduğumdan beri kuaföre gitmiş miyim bilmiyorum. Tek saçımı kestirdiğimde gittim. Onun haricinde gitmedim.
5 arkadaşlar çok yöntem alıyor. Ben dedim bir tane çekeyim. Zaten annem hiçbir şey sormuyor. Yarın okula gideceğiz. Bir hafta falan full gitmeyi düşünüyorum. Çünkü arkadaşlarımla vedalaşmak ve onlarla güzel güzel kaçırmak istiyorum. Üstümü sarı, saçımı da sarı olsun. Zaten istemediğim zaman değiştiriyor. Neyse arkadaşlar ben eve gidiyorum. Bu başlığın adı neydi? Salak ha? En son arkadaşlar evime böyle başlamışım ve beğeni kaçtı? 11 tane mi almış bilmiyorum. En son fotoğraflarıma bakayım. Ne hangi şey çektiğimi takipçiler, yanındakiler. 4 hafta önce girmişim ben oyuna ve o zaman da yılbaşıydı. Bu yılbaşı kartanesi mi bilmiyorum. Öyle bir şey ya. Bakayım. Evet arkadaşlar öyle bir şey. 4 hafta önce girmişim. Bu demek oluyor ki kedim de yanımdaydı. Kedim yok mu bilmiyorum. Böyleydi ya. Evet. Böyle. En son evime şunları yerleştirmişim. Neyse evimi değiştirelim. Bok gibi görünüyor. Odamın tek bu zemini değiştireceğim. Çünkü zemin hiç güzel durmuyor yani. Bak arkadaşlar 5 Haziran'da benim doğum günüm. Bunu unutmayın. Okay mi? Ben ikiz kardeşimin doğum günü. Yani erkek o da bu arada. Zemini değiştirmek istiyorum. Anlamıyor musun? Zemin zemin, Allah senin belanı ver. Zemin. Zemini değiştiremiyor muyuz? Ya ben o zaman değiştirmedim ki. Bak zeminler buradaymış. Mavi mi? Bak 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 bu lava banyo zaten banyo hiç karışmayacağım. Mutfağa güzel gider mi? Bak belanı versin ya. Dur bakayım. Gider ya. Ha. Böyle salonu bu. Oo, zengin ama pahalıymış. <laughs> Bak bu gider ha buna. Bu gider arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi ya çok acayip çok güzel şeyler kasmalıyım. Karnım çok kötü ağrıyor ya. Çikolata abur cubur falan yedim ya o yüzden. Oha hepsi 15.000 TL. Benim 336.000 TL'm var galiba öyle yazıyor. Bunu alsak yani fakir olur. Bunu mu alsak? Yok bu banyolara gider. Neyse arkadaşlar şimdi pembe mi kalsın bilmiyorum ya. Bu kalsın, ne yapalım arkadaşlar, başka yok, güzelleri yok. Hep bir boktan gibi. Aslında bak bu da olur. Aa bak bak bu 15.000 TL gider. Ay çok güzel oldu. Böyle en son bunları değiştirirsin. Bakayım. Bak mutfak güzel oldu. Bu arada birazcık donabilir çünkü bildirim geldi. İki elmas geldi. Thank you bebeş. Güzel, banyoya karışmayacağım. Mutfağa da karışmayacağım. Tek odamı birazcık değiştireceğim. Ama onun haricinde hiçbir şey yapmayacağım. Odamı da değiştirmeyeceğim. Odamı da değiştirmeyeceğim. Salonun duvarlarına birkaç aksesuar koyacağım. Aksesuar koyacağım. Party. Party. Bak en son yılbaşında bunları yapmışım. Güzel. Bir dakika arkadaşlar geliyorum. Arkadaşlar geri geldim. Küçük bir ufak bir işim çıktı. O yüzden geri geldim. Hemen uzatmak istemiyorum. Hemen. Bunun ikinci partını çekmek istiyorum. Yani çok özledim ya. Harbiden ben aşığım bu oyuna. Yani Toca Boca'dan hariç. Banyoda hiçbir şey lazım değil. Zaten banyo değil. Oyuncaklara bakalım.
Ben bunu kaldırayım. Televizyonu. Bunu da kaldır. O boyama şeyi hani. O çok beğendim, onu koyacağım. Bebekler için mi? Ama çok beğendim ben. 5 dolar. 5000 dolar. Değer. Ne yapalım? Evet. Bu kadar. Bakayım. Duvara takılı galiba. Bir mesaj gelmez. Ha, geri koymuşum ya. Bu ne? <laughs> Ay. Ama canınız kaşınıyor ya. Bu ne? Bir de değiştirebiliyoruz. Bu olsun. Vanilya, vanilya nerede harbi? Kesin vanilya. Lan vanilya yok. What? Ben onu şeyde mi bıraktım? Bak. Vanilya gitti. Çok saçma bir şey. Reklam, reklam çıktı, sonra bakmayınız. Evet arkadaşlar, şimdi çıkacağım evden. Bu kadar da evin tasarlaması ve dışına karışmıyorum çünkü dışı hoşuma gidiyor. Yani this Miray. Oo, 11 beğeni. Ziyaretçiler bir. Miray evime mi gitti bakayım. Bir de sonunu mu yapalım? Evet, Miray evime girmiş. Neyse arkadaşlar, sizi çok seviyorum. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Elime gelene kadar yaptım. Ne yapalım başka, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Tabii ki de eski kanalımdan yorum yapmayın arkadaşlar. 6 aboneyiz, bir 7 abone oluyoruz, bir 6 abone oluyoruz. Bu ne? Sormak istiyorum. Bu ne? Neyse arkadaşlar, eğer videomu beğenmişsinizdir kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. İyi ki de benim videolarımı beğenmişsinizdir. Galiba ben bu ikincisini mi çekiyorum bilmiyorum. Yani galiba ikincisini çekiyorum. Ne güzel editlemiyorum, ne güzel şey yapmıyorum. Ve çok mutluyum editlememekten. Çok zor oluyor işte. Annem onu çağırıyor, editlemeyi unutuyorum. Böyle. Çantamda ne var bakayım, en son neler koymuşum. En son bunları koymuşum. Enerji içeceği falan. Neyse arkadaşlar, sizi çok seviyorum. İnşallah kanalıma abone olmuşsunuzdur. Eğer abone olanlara çekilişim var. Ne zaman büyüsem çekiliş atarım. 5 Haziran'da onlara bir çekilişim var. Eğer abone olursanız neyse görüşürüz. Bay bay.